Sultan Uçar, Sözcü. Diploma var, iş yok, iş bulana para yok. Ülkelerin gelişmesinde anahtar kelime eğitim ve en karlı yatırım birikmiş insan sermayesidir. G yirmiler grubu diye bilinen on dokuz ülke ve A B'den oluşan küresel sermaye aktörlerinden Amerika dört yüz yetmiş altı milyar dolar, Çin üç yüz yetmiş milyar dolar, Japonya yüz yetmiş milyar dolar araştırma bütçesiyle eğitimi nakde çeviriyor. G yirmide aynı karede poz versek de kılıç kuşanmış hallerimiz ve on beş nokta üç milyar dolarlık araştırma bütçemizle iki bin ellideki gelişmişlik fotoğrafının neresinde yer alabiliriz? Bu iyi düşünülmelidir. on dört Ağustos'a kadar sürecek ulusal üniversite tercih telaşımız dün başladı. Yerleştirmeler bittiğinde sekiz buçuk milyon kişiyle genç nüfusumuzun üçte biri üniversiteli olacak. Sayısal artışın ulusal ve bireysel ekonomiye katkısı ne? Sorusunun cevabı küresel eğitimdeki yerimizde saklanıyor. Dünya Üniversite sıralamaları Q S iki bin yirmide ilk yüzde, G yirmi üyesi Amerika yirmi dokuz, İngiltere on sekiz, Avustralya yedi üniversite ile yer alıyor. Türkiye'den tek bir üniversite bile ilk yüze giremedi. G yirmiye bile alınmayan Malezya ise ilk yüzde bir üniversiteyle var. Bilimsel yayında Amerika beş yüz yetmiş bin, Çin beş yüz altmış dokuz bin, İngiltere yüz yetmiş iki bin, Almanya yüz elli sekiz binle dört sıralamayı oluştururken, yine G yirmi üyesi olmayan Hindistan yüz elli iki bin yayınla beşinci oldu. Türkiye otuz dokuz bin sekiz yüz kırk yedi yayında kaldı. Şimdiye kadar dağıtılan toplam bin üç yüz yetmiş Nobel ödülünden yüzde otuz dört nokta dördünü Amerika almış. Öyle trajik ki ulusal gururumuz Aziz Sancar'ın beş yıl önce kazandığı ödül de Amerika'nın üç yüz altmış sekiz olan ödülhanesine yazıldı. Ar-Ge karnemiz mi? Çin bir nokta sekiz milyon, Amerika bir nokta dört milyon, bizim yüz on bir bin sekiz yüz doksan üç. Dünya Fikri Mülkiyet Örgütü patent başvurularına bakıyoruz. Çin bir buçuk milyon, Amerika beş yüz on beş bin derken İHA ve SİHA'larla son iki yılda yüzde kırk altılık artışla neyse ki iki bin elli sekiz buluş için patent başvurusu yapmışız. Ne kadar ekmek o kadar köfte basit hesabı bile yüksek teknoloji yatırımlarıyla Çin'i yılda yedi yüz milyar dolar teknoloji kazancıyla eğitim ve kalkınma ilişkisini doğru kuran ülke yapıyor. Türkiye'nin yirmi yıl önce bir nokta bir milyar dolar olan teknoloji kazancı yüzde kırk sekiz artışla şimdi üç milyar dolara çıkmış. Apple, Google, Microsoft, Amazon'un her birinin yıllık geliri bir trilyon dolar sınırında.
Ali Baba olsa da adı, kendisi Çinli olan şirketin yıllık beş yüz yirmi altı milyar dolar geliriyle Türkiye'nin dört yüz otuz bir milyar dolarlık dış borcunu kapatabiliyor. İşte tüm bunları eğitimle başardılar. Yine Amerika'daki altı buçuk trilyon dolarlık şirketlerin yüzde kırk beşini göçmenler kurmuş. Bize göçenler bin dokuz yüz seksenlerde kalan bakkalları yeniden açtı. Silikon Vadisi'ndeki üç milyon kişi gece gündüz bilgisayar, matematik, fizik, mühendislik buluşu yapıyor. Suudi Arabistan bile üç yıldır çölün ortasına Silikon Vadisi benzeri Geleceğin Teknoloji Üssü adlı üs kurmaya çalışıyor. Bizde ise Cumhurbaşkanlığı İ K Ofisi on dört Ağustos'a kadar üniversite seçecek adaylar için Üniveri'yi kurdu. Üniversiteye bakış açısını maaşa indirgemiş duygusu hissettirse de yetmiş bir bölüm ve yüzlerce meslek tercih yapacak adaylara tanıtılıyor. Biraz incelediğimde gördüm ki öğretmenlerin yüzde elli beş virgül altısı mezun olunca ilk altı ayda iş buluyor ama utanç verici olsa da eğitim ve kalkınma devriminin neferleri olması gereken öğretmenlerin yüzde elli beş nokta sekizi asgari ücretle mesleğe başlıyormuş. Deprem kuşağındaki Türkiye'de jeoloji mühendislerinin yüzde elli sekiz nokta üçü de asgari ücretle çalıştırılıyor. Kamuda işe yerleşme oranı yüzde on beş ve üç mühendisten biri iş bulamıyor. Tıp mezunlarında asgari ücretli tek kişi bile yok ve yüzde doksan iki virgül beşi altı ayda iş buluyor. İlahiyatçıların yüzde seksen bir virgül beşi ilk bir yılda iş buluyor. yüzde kırk dört nokta yedisi asgari ücretle istihdam edilirken yüzde elli dördü üç altı bin lira arasında maaş alıyor. Kamuda işe yerleşme oranı yüzde doksanlar. Bir uçak fabrikamız olmasa da uçak mühendislerinin yüzde on üç nokta altısı da asgari ücretle hemen iş buluyor. İster ilahiyatçı, ister mühendis, ister öğretmen olsun, üniversite mezunlarının asgari ücretle istihdamı ulusal bir utançtır. Çünkü asgari ücretle çalışmak için üniversite okumaya gerek yoktur. Tekstil işçisiyle tekstil mühendisi aynı asgari ücretle çalıştırılırsa nanoteknolojiyle kumaş üretilemez. Eğitimle kalkınmayı hadi unutalım. Hiç olmazsa gece gündüz dirsek çürüterek üniversite bitiren eğitimliler alın teri diplomalarıyla dövülmesin. Zaten bir milyon kişi sınırındaki üniversiteli işsiz sayısı bilimsel hesaplara göre beş yıl sonra iki milyon kişiyi geçecek. Sayılar hepimizi boğsa da gerçekler kadar can yakmayacak kanaatindeyim. Sultan Uçar, Sözcü.